Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Bu ne enerji?
Mükemmel, enerjimiz patlıyor full.
Enerjimiz full.
Vallahi harikasınız. İlker'in eşisiniz galiba.
Evet.
Evet eşim.
İsminiz?
Hasret.
Hasretciğim. Ne güzel enerjin var.
Teşekkür ederim. Her zaman böyleyim.
Kaç yıllık evlisiniz?
3.
2,5 mu 3 mü?
2,5 3.
Hangisi?
3.
<laughs> 2,5.
3 bana biraz uzun gelmiş galiba. <laughs>
İlker'cim, evlilik yıl dönümünüz ne zaman? Eyvah!
Benim tarihlerle pek aram iyi değil. Kendi doğum günümü bile unutan biriyim ben.
İnanmıyorum. Hep böyle unutur mu?
Evet, her zaman böyle alıştım ben artık, ondan bana koymuyor.
İnsan evlilik tarihini nasıl bilmez ya?
Ya ben kendi doğum tarihimi bile zar zor hatırlayan bir insanım. Hasret'in ama ezberledim doğum tarihini.
Neymiş?
11. ayın 1'i.
Evet.
Çok zorladım kendimi ama sonunda ezberledim.
<laughs> Kasım 1 değil ama 11. ayın biri.
Çocuğunuz var mı?
2 tane çocuğumuz var.
2 tane mi?
Evet.
Evet, bir tane Uzay, bir tane Elif Miray var.
Maşallah, zor olmuyor mu?
İkisini de aynı anda büyütüyorum evde ben.
Ev hanımısın değil mi?
Evet.
İlker'cim, aşçı olduğunu biliyoruz ama seni yakından tanımak isteriz. Bize kendinden bahseder misin?
Bahsedeyim. Ben İlker Kanar, 26 yaşındayım. Aslen Tokatlıyım. Doğma büyüme İstanbulluyum. 2 senedir Manisa'da yaşıyoruz. Aşçıyım. 16-17 yaşından beri bu işin içindeyim. Lise mezunuyum. Bu şekilde.
Alaylısın değil mi?
Evet, alaylıyım. Kendimi yetiştirdiğimi düşünüyorum. Devam ediyorum kendimi yetiştirmeye. Sonuç olarak bizim mesleğimiz de bir dipsiz okyanus gibi. Ne kadar gidebilirseniz o kadar derinliği var. Bu şekilde.
Ne tarz restoranlarda çalıştın?
Et ve balık üzerinde çalıştım. Mesleğimi sürdürüyorum bu şekilde. Onun haricinde alakart restoranlarda görev yaptım. Otellerde kahvaltı, açık büfe kahvaltılarda görev yaptım. Bu şekilde devam ediyorum. Şu anda bir otelde çalışıyorum. Alakart şef olarak devam ediyorum.
Vallahi çok tecrübelisin.
Evet.
Ya bu hafta neler oldu öyle masalarda?
Bu hafta yani anlayamadım. Özellikle dün benim üzerime aşırı gelindiğini düşünüyorum. Biraz moral motivasyonum düştü ama kendimi toparladım. Bugün enerji doluyum. İyi bir iş çıkaracağımı, iyi puanlar toplayacağımı düşünüyorum.
Vay efendim, İlker puanlara bakıyor bile dediler.
Evet dediler.
Ne diyorsun bu yorumlara?
Ya bilmiyorum, belki gayri ihtiyari gözüm kaymış olabilir ama benim bakmamın bir anlamı yok. Sonuç olarak iki yarışmacı daha var. Zuhal Hanım var, oy kullanacak. Yani ben baksam neyi değiştirebilirim? Hiçbir şey etki edemem ki. Ayrıca ben söyledim, gördüğünüz anda neden belirtmediniz böyle bir şey varsa madem iddianızın altını doldurmak adına. Orada biraz kıvırdılar falan. Kamera kayıtlarından bakılacağını söylediler. Bilmiyorum. Aslında biraz ben de tedirgin oldum ama.
Bu arada kamera kayıtlarına ben baktım.
Baktınız mı?
Bakmış mı?
Finalde.
<laughs> Bu konuda heyecanlıyım.
Heyecanlı mısın? Ay, bugün acayip şeyler olacak galiba. Bu arada bakıyorum hep el ele kol kolasınız.
Şöyle duralım yani biraz daha. <laughs> Ağrıdı bu tarafım.
<laughs>
<laughs>
İlker romantik mi hala?
Çok nadir tutuyor, tam yapıyor.
Hadi ya.
Evet.
Az olsun, öz olsun.
Biz yemeklerimize geri dönelim. İlker'cim, final günü sendeyiz.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. Güzel bir sofra kurmak istiyorum. İyi ağırlamak istiyorum misafirlerimi. Kendime yakışır bir sofra kurmak istiyorum. Bu yüzden heyecanlıyım. Umarım her şey güzel olur. Şaşıracaklarını düşünüyorum. Beni biraz az görüyorlar yaşımdan ötürü. Onların bu Öngörülerini ters çevirmeyi düşünüyorum bugün.
O zaman bize yemeklerini say bakalım.
Evet, bugün harika bir çorbaya başlayacağız Gürbüz. Sütlü mantar çorbası, yanında kıtır bir yelken yapacağım. Lavaşını kendim yapacağım. Ara sıcak olarak beşamel soslu harika bir ıspanak graten gelecek. Arkasından beef Wellington, yanına çok güzel bir gravy sos yapacağım. Çıtır cheddarlı patates topları, sotelenmiş sebzeler. Son olarak da salatamız konkase domates salatası, ezine peynirli olacak. Tatlımız da çikolata sos ile San Sebastian cheesecake, bence en iddialı menü.
Şahane! Sana kocaman bir alkış. Demek San Sebastian yapacaksın.
Evet.
Hasretçim ne dersin? Başarabilir mi sence?
Tabii ki de başarır. Girdiği her işe alnının akıyla çıkan bir insan, çok da başarılı, çok da becerikli. Elinin lezzeti de harika. Gerçekten kocam olduğu için söylemiyorum.
Teşekkür ediyorum eşime de.
Muhteşem bir aşçı kendisi.
50 bini alacak mısın?
İnşallah.
Alacağız!
Alacak mısın?
Alacağız!
Alacağız.
50 bin!
50 bin bizim!
İstiyoruz.
50 bin kimin?
Bizim.
O zaman alışverişe çıkalım mı?
Evet, çıkalım.
Hadi vedalaşın o zaman.
Bol başarılar diliyorum, şans diliyorum.
Vallahi yetişmez. <laughs> Konkaseyi yetiştirir herhalde artık. O kadar da değil ama Beef Wellington patlayabilir. Ispanağını patlatabilir. Ya ben inanmıyorum. Ya San Sebastian'da patlayacak ya da orada patlayacak. Bu menü çıkmaz tam olarak.
Sadece orada bir oyalayacak onu San Sebastian'la yemeği. O da yemeği zaten mühürlüyorsunuz. Milföye sarıyorsunuz, fırına atıyorsunuz. Bence çok basit.
Yani benim menümden hallice. Hani benim menüme çok basit, çok basit, çok basit dediler ya. Bu ne? Yani bunun ne zahmeti var? San Sebastian Cheesecake yıldızı olduğunu düşünüyorsa zaten tutturamayacak. O yüzden yıldız da olmayacak ortada.
Haftanın son menüsü, haftanın son menüsü İlker Bey'de menü iddialı olarak görünüyor ama maalesef İlker Bey'in yapacağını düşünmüyorum.
Ve alışverişimize sebzeleri alarak başladık.
Yardımcı olayım.
Tamam. Ispanaktan alacağım 2 bağ.
Beykoz'un en iyi manavıdır.
Evet.
Evet, memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hayırlı olsun.
Hatta teşekkür ederim. Hatta 3 bağ yapalım.
Ispanağa bak. Kuzu ıspanak. Çiçek gibi.
Ispanağı nerede kullanacaksın?
Ara sıcağımda kullanacağım. Beşamel soslu graten yapacağım.
Başka bir şey var mıydı?
Bir tane maydanoz alalım. Bir tane nane alalım.
Sebzelerin ardından yağ reyonuna geçiş yapıyor yarışmacımız. İlker'cim çok heyecanlı görüyorum seni.
Biraz heyecan var, evet, şu an yetişmeye çalışıyorum. Bir şey unutmak istemiyorum.
Evden getirdiklerin var mı?
Kuşkonmaz getirdim. Taze kekik ve biberiye getirdim. Bulamayacağımı düşünerekten.
Bu arada Ceren'in dünkü yemekleri nasıldı ama?
Şimdi herkesin damak zevki farklıdır. Bana uymadı. Özellikle pilavı hiç anlayamadım. Zuhal Hanım dedi yorumlarda bugün kesiksin vesaire ama yani anlayamadığım bir şey de yorumlamakta zorlandım. Ondan dolayı pudra şekeri bakıyorum.
İlker Bey ağlayacağını pek sanmıyorum.
Ama kendini savunmaya da çalışacak ama ben kendimi de bunun içine koyuyorum. Ama o iki kadınla, yani Funda ve Çiğdem Hanım'la baş etmesi çok zor olacak. Çünkü gerçekten çok güzel oynuyorlar. İnanılmaz yani.
Ortasından istiyorum bonfilenin. Hiç temizlemenize gerek yok, ben ayarlayacağım.
Şimdi bir saniye, ne dediğini anlamadım ben. Ne yapıyoruz? Bonfile.
Bonfile istiyorum.
Tamam, bonfile veriyoruz.
Tamam.
Şu nasıldır?
Güzel.
Ne yapacaksın bundan?
Wellington yapacağım.
Kalın taraftan istiyorsun.
Ortasından aynen.
Doğru mudur?
Şurayla şurası arasında olabilir. Wellington bonfilenin etrafında dolgulu, en sonunda da milföy hamuru olan bir yemek. İngiltere'ye ait bir yemek. Bizim Hünkar Beğendi gibi aslında bir İngiltere'de saray yemeklerinden bir tanesi.
Aa, Hünkar Beğendi diye karıştırma lütfen.
Nasıl?
Hünkar Beğendi apayrı bir yemek.
Ya hayır, şey olarak, klasman olarak o da krallara, padişahlara yapılan bir yemek ya. Bu da İngiltere'deki krallara yapılan bir yemek.
O onların kralı. Bizimki padişah.
Ondan dolayı.
Osmanlı yemekleri karıştırmayalım hiç. Sakın.
Bonfile hazırlanırken baharatlarını alan yarışmacımız tekrar kasap reyonuna dönüyor.
Bir de füme antrikot alacağız.
Füme antrikot.
Evet.
Füme antrikot, şöyle güzel bir antrikot vereyim sana.
Aynen, aynen. Çok güzel.
İncelik kalınlık fark eder mi? Sadece onu söyle bana.
Fark eder ince olması için.
İnce mi olacak?
Aynen.
Parçalanmadan bütün halinde çıkartıyorum.
Aynen, aynen, aynen.
Yatıracaksın.
Evet.
Tamamdır. Ne kadar olsun bu? 300 gram, 200 gram.
300 gram yapalım, bir bakalım.
Tamamdır.
Yeterli mi, ona göre ekleyelim veya çıkaralım.
Sen oraya girişlerini hallet. Ben onu hallediyorum.
Bütün eksiklerini tamamlayan yarışmacımız hızla kasaya ulaşıyor.
Yetiştiremezsin dedin ama yetiştirdim.
Vallahi son dakikada yetiştirdin.
Son dakikada ama oldu, yetiştirdim. Ne kadar tuttu?
1480 lira.
Buyurun. Her şeyimizi de aldık, eksiğimiz kalmadı.
Hadi o zaman doğru eve.